Dur. Ben kalenin arka tarafına gideceğim. Siz de sağına soluna iyice bakın. Kaleye açılan gizli bir dehliz mutlaka olmalı. Hadi.
Hoş geldin kardeşim.
Kekalmenos, yaptığın tertibe birebir riayet edecek. Dehlizlerin yerini söylemen kafidir.
Bir dehliz kalenin batı tarafındadır. Dehlizin girişi batı duvarının kuzey ucundan ormana otuz dört arşın mesafededir.
Kale burada efendim. Şurada ağaçlık bir bölge var. Emir Bozan'la orada buluşacağız. Maria'yı aldıktan sonra da dönüş için şu yolu kullanacağız.
Güzel. Planın e, işe yarayacağından emin misin?
Kesinlikle. Tek bir askerimizi bile kaybetmeden Maria'yı kurtaracağız.
Güzel.
Başı karlı dağlar dinleyin beni. Sizden aşıp yâre varmak zor mudur? Sevda için feda ettim ben canı. Ayrılıktan beter acı var mıdır? Ayrılıktan beter acı var mıdır?
Hasret düğüm düğüm olur bağrında, kanı deli akan durmaz yerinde. Evvel giden aşıklara sorun da, sevda çekmek yiğitlere ar mıdır? Sevda çekmek yiğitlere ar mıdır? Başı karlı dağlar dinleyin, sizden aşık yâre varmak zor mudur? Sevda için feda ettim ben canımı, ayrılıktan beter acı var mıdır? Ayrılıktan beter acı var mıdır? Ayrılıktan beter acı var mıdır? Ayrılıktan beter acı var mıdır?